Kıymetli dostlar, herkese selamlar. Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri ve Yardımcı Sağlık Hizmetleri Sınıfı. Uf, yoruldum. Devam ediyoruz. Personelin atama ve yer değiştirme usul ve esaslarına ilişkin yönergeyi okuduk, anlattık, özetledik. Şimdi soru cevap yapacağız. Bunu paylaşmadım, özetini paylaşmadım. Eğer isteyen olursa özetini de paylaşabilirim. Bu P D F'i hazırladım arkadaşlar. Toplam yedi sayfa. İsteyen olursa bu P D F'i gönderebilirim soru cevap şeklinde. Bu sayfalardan bana ulaşabilirsiniz. Bismillah. Bu yönergenin amacı nedir? Sağlık Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatı'nda görev yapan sağlık hizmetleri ve yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı dışındaki personelin atama ve yer değiştirme işlemlerine ilişkin usul ve esasları belirlemektir. Arkadaşlar, bu sorular yani sıklıkla sorulan sorular olduğu için bunları derledim. Yine bu sorulardan çıkacaktır. Emin olun, bana güvenin. Yazılı ya da mülakat fark etmiyor. Bu sorulardan mutlaka geliyor kıymetli dostlar. Yönerge kimleri kapsar? Sağlık hizmeti ve yardımcı sağlık hizmetleri sınıfı hariç tüm memur personelini kapsar. Örneğin genel idari hizmetleri, teknik hizmetleri, avukatlık hizmetleri gibi sınıfları kapsar. <clears throat> Pardon. Atama ve yer değiştirme işlemlerinde dikkate alınan temel ilkeler nelerdir? Öncelikle hizmet gerekliliği vardır arkadaşlar. Personel ihtiyaç var mı yok mu? Personelin verimliliği, adalet ve liyakat, aile birliğinin korunması, eğitim durumu ve sağlık durumu, bölge hizmeti esasları önemlidir. Yer değişikliği türleri nedir? Hemen bakalım. Zorunlu yer değişikliği, isteğe bağlı yer değişikliği, sağlık mazeretine bağlı yer değişikliği, eş durumu nedeniyle yer değişikliği, can güvenliği ve öğrenim durumu nedeniyle yer değişikliği, karşılıklı yer değişikliği dediğimiz becaiş. Zorunlu yer değişikliği ne zaman uygulanır? Bunun cevabını yazdık. İsteğe bağlı yer değişikliğinde aranan şartlar nelerdir? Eş durumu tayininde aranan şartlar nelerdir? Sağlık durumu nedeniyle tayin yapılabilmesi için ne gerekir? Karşılıklı yer değişikliği becaiş nasıl yapılır? Hizmet bölgeleri ve süreleri nasıl belirlenir? Atama ve yer değiştirme talepleri ne zaman alınır? Yer değiştirme işlemlerinin öncelik sıralaması nasıl yapılır? Hizmet puanı nedir? Ne işe yarar? Aynı ünvanda birden fazla yerde görev yapanlar arasında atamada öncelik kime verilir? Hangi hallerde yer değişikliği yapılmaz? Görevde yükselme veya ünvan değişikliği sonrasında atamalar nasıl yapılır?
Hangi durumlarda reysen atama yapılabilir? Aile birliği mazeretiyle yer değişikliğinde hangi belgeler istenir? Hizmet süresini tamamlayan personel hangi bölgelerde atanabilir? Yer değişikliği başvuruları nasıl yapılır? Geçici görevlendirme ile başka yere gönderilen personel yer değişikliği talebinde bulunabilir mi? Öğrenim durumu nedeniyle tayin nasıl olunur? Mazerete dayalı tayinlerin reddedilme sebepleri nelerdir? Yer değiştirme dönemleri dışında tayin yapılabilir mi? Yer değişikliği başvurusunda bulunup ataması çıkan personelin göreve başlamaması durumunda ne olur? Eşi özel sektörde çalışan personel eş durumu tayin isteyebilir mi? Önemli bir soru çıkıyor. Yine çıkabilir. Çocuklarının eğitim nedeniyle tayin talebinde bulunabilir mi personel? Eşi asker olan personel hangi haklara sahiptir? Atama işlemlerinde elektronik ortam dışında başvuru yapılabilir mi? Bu yönerge hangi durumlarda uygulanmaz? Bunun gibi otuz soruyu sorup cevapladık kıymetli dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar. İyi günler diliyorum.